Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Muhteşem bir tarifle yine sizlerleyim. Damıtma usulü gül suyu yapıyoruz. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Bu enfes şifalı gülle hem cildimizi güzelleştirelim hem de ruhumuzu dinginleştirelim. Hemen tarifimize geçelim. bir iki avuç kadar e, gül, gül lazım. Bu e, Isparta gülleri olursa çok çok daha iyidir. Çünkü Isparta gülleri gül suyu yapmakta e, çok uygun bir güldür. Reçelliğe uygundur. Mayıs ayında toplanır. Yaklaşık bir iki avuç yeterlidir. Şöyle öncelikle gülümüzü ayıklıyoruz. Şu kısımlarını ayıralım. Gerçekten o kadar güzel koktu ki anlatamam size. Gülün frekansı da zaten çok şahanedir. Enerjisi. Şunları ayıklayalım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bu su oranıyla alakalıdır. Yani yaklaşık bir iki avuç, tencerenizin büyüklüğüne göre değişir. Ne kadar yapmak istediğinize göre değişir. Bir tencere için yaklaşık bu kadar yeterli. Tencerenizin büyüklüğü de önemli. Şu gülleri de ayıralım. Tenceremize ilave edelim. Ondan sonra devam edelim. Bu şekilde orta boy bir tencere kullanıyorum ve bu güller yeterlidir. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şunları bir göstermek istiyorum. Şöyle e, ısıya dayanıklı bir kase kullanabilirsiniz ya da alt kısmına bir taş koyabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa bu şekilde e, koyacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde e, tenceremizi ayarlayabiliriz. E, bu bir seçenek olarak kalsın ve ben bu şekilde e, borcam vardı, kırılmaz cam. Onu koyacağım içerisine. Öncelikle güllerimizi güzelce bir yıkayalım. Gülleri içerisine ilave ediyorum. Gül ile burada kaynayan su buraya geçmemeli. Gülleri tencereye yerleştirdik ve şöyle su ilave ediyorum. Bu güllerin kaynaması ve buharının çıkması için gerekli. Burada yapmamız gereken bir işlem daha var. Bu kapağımızın bu plastik kısmını çıkarıyorum. Çıkardım kapağını şu şekilde. Şu deliklerin ikisini de kapatacağım bir bant yardımıyla. Çünkü buranın kapalı olması gerekiyor.
Kapağımız hazır ve bir, bize bir de lazım olan biraz e, buz. Bu, bu buz parçasını da e, yoğunlaşmanın daha iyi olması için, daha hızlı olması için kullanacağız. Şimdi güller ocağa gidiyor. Tenceremizi ocağa aldık. Burada dikkat etmemiz gereken içerisine koyduğumuz suyun buraya geçmemesi. Yani kaynarken şöyle göstereyim. Kaynarken buradaki suyun buraya geçmemesi. Amacımız bizim e, damıtma yöntemiyle damıtma usulünü, usulü ile gül suyu elde etmek. Saf gül suyu. O sebeple suyunu fazla eklemedim. Özellikle aşağılarda kalması gerekiyor. Hemen şimdi artık tekrar kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynadığı zaman buzları ilave ediyoruz. Güllerimiz artık kaynıyor. Tencerem beyaz olsaydı aslında kapağı daha net belli olurdu. Buradan buharlaşan su bu kısımda dökülüyor. Şimdi burada yoğunlaşmanın fazla olması için buzlarımı ekliyorum üzerine. Bolca yoğunlaşacaklar. Şöyle bir açayım bakayım nasıl. İçerisine su gitmeyecek. Buradan e, kaynayan suyun buharı kalkıp kapağı değip tekrar iç kısma, yani koyduğumuz e, kaseye dökülecek ve gerçek damıtma gül suyu elde edeceğiz. Yarım saat ocakta kaynattım. Buzlar eridikçe suyunu boşalttım. Tekrar buz ilave ettim. Yoğunlaştırmayı arttırdım. Görülebildiği gibi şurada damlacık altına yoğunlaşıyor. Ee, şimdi artık ocağımızın altını kapatıyorum ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Hazırladığımız gül suyumuz artık şu şekilde damıtma suyu. İşte bu gerçek gül suyumuzdur. Ve dipte kalan suyumuz. Toplamda yarım saat ben bunu kaynattım. Bunu da süzüp e, arta kalan suyunu kullanabilirsiniz cildinize. Gerçek gül suyumuz hazır. Soğuduktan sonra kapağını kapatabiliriz. Tencerede kalan gül suyunu da şöyle bir kaba boşaltalım. Hazırlamış olduğum bu suyu da bu şekilde dondurarak sabahları uyandığımda yüzlerime sürmek için hazırlıyorum. Siz de evlerinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Gülün her hali şifadır.
Bunu dondurucuya bırakıyorum. Ve mis gibi gerçek damıtılmış gül suyumuz hazır. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, e, abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu tür harika videolarımla sizlerle olacağım. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ihmal etmeyin. Instagram hesabıma bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalımda kalın.
Organik Annem.